Son dakika var. Yine vites.
Siyasi partiler.
Dünyanın en güzel yeri Bodrum'dan ben. Şu anda Kardak Kayalıkları'nın
Bodrum Kalesi ile ilgili hem de kendinizle ilgili birçok suçlamalar da olmuştu. O suçlamaların hepsinde zaten
Bodrum denilince akla elbette ki belli isimler geliyor. Önce Herodotos tabii ki. Bodrum deyince tarihin babası Herodotos. Sonra Halikarnas Balıkçısı. Hep de biz de anonslarımızda Bodrum Gündem'in canlı yayınlarındaki anonslarda ne diyoruz? Herodot'un memleketi, Halikarnas Balıkçısı'nın cenneti. Bir de Bodrum'un tarihine isimlerini yazmış öyle isimler var ki, öyle kişiler var ki, öyle yaşanmışlıklar var ki biz bunları Bodrum Gündem Dergisi'nde, BG Dergi'de yayınlamaya çalışıyoruz. Bodrum'dan yolu geçenler, geçmeyenler, Bodrum'la ilgili öyküleri olan herkesi bir şekilde kayda almaya çalışıyoruz. Geçtiğimiz günlerde sevgili eşim Çiçek, meslektaşım dedi ki, ya ben bir şey yakaladım galiba. Neydi dedi? Ali Güven'in heykelini yapıyormuş birisi dedi. İnanmıyorum dedim. O kadar heyecanlandım ki. Çünkü Ali Güven'in eski ismiyle Özel Bodrum Hastanesi'nde yattığı dönemde en son fotoğrafını Hüseyin abi, Hüseyin Anıl'la birlikte ziyaretine gittik ve en son fotoğrafını ben çekmiştim. Bir gazeteci olarak bu son fotoğrafı çekmek çok böyle hakikaten çok duygusal, çok ince bir noktadır. Mesleki açıdan da çok önemli bir noktadır. Ve ben Ali Güven'in o resmini, son resmini hep saklamışımdır. Hala saklamaya da devam ediyorum. Fakat Ali Güven'in sandalet denince akla gelen Ali Güven'in bir efsane olduğunu zaten herkes biliyor. Hem kişiliği açısından hem de o sosyal yapısı açısından da hakikaten incelenmeye değer ve tanınması gereken çok özel bir isim diye düşünüyorum. İşte burada resmini görüyorsunuz. Bu yakışıklı, mahzun bakışlı adam. Bir de güzel bacaklı demek lazım. Bacak deyince çünkü hep ilk akla yine Ali Güven geliyor. Çünkü şimdi son dönemde biliyorsunuz böyle şortlar dizin altına kadar inmiş durumda, erkek şortları. Ama o dönemlerde basketboldan da hatırlarsınız, futboldan da hatırlarsınız. Şortlar hep böyle kısaydı. Yani şimdi neden böyle uzadı onu da bilmiyorum doğrusu söylemek gerekirse ama buradaki özellikle resminde gördüğünüz gibi işte hem ayağında sandalet ve bu yakışıklı adam turistlerin de özellikle turist kadınların da çok gözdesi bir adamdı. İşte bu adamın heykelini yapan bir sanatçı var ve Bodrum'da çok da güzel yapıyor doğrusunu söylemek gerekirse. Biz bunu resimlerden, sosyal medyadan izledik ama ilk keşfeden doğrusu eşim, meslektaşım Çiçek oldu. Onun sayesinde de bu programı yapmış olacağız, bu canlı yayını yapmış olacağız. Şimdi biz geldik heykeltıraşımızın ofisine veya atölyesine diyelim. Yavaş yavaş hem onu tanıyalım hem de sürpriz olarak da size bu Ali Güven'in heykelini açmış olalım. Aslında ilk açılışı biz yapmış olacağız.
Evet.
Hazır mıyız? Evet. Evet, önce sizi tanıyalım.
Selçuk Yazıcı ben. Yaklaşık 16 yıldır Bodrum'da yaşıyorum. Bu heykel tecrübesi aslında benim 2009 yılından kalan bir durum. En son pandemi döneminde bir cesaretle küçük heykellere başladım.
Hı hı.
Ve bir Ali Güven'in çocukluk arkadaşı bir iş adamının da talebiyle böyle bir şey cesaretlendim ama bu benim ilk çıkış heykelim olacak.
Müthiş. Yani ben sosyal medyadan izlediğim kadarıyla çok iyi bir görüntü var. Çok iyi bir heykel olmuş. Zaten boyutlar da böyle çok uygun.
Evet.
Birebir herhalde değil mi?
Birebir.
Birebir boyut herhalde.
1.82 boyunda işte 43 numara ayak.
Hı hı.
Her şeyiyle tam.
Müthiş, müthiş. Şimdi sizi biraz tanıyalım. Yani nereden geldiniz? 16 yıl önce Bodrum'a nasıl geldiniz? Sanatçılığınız nereden geliyor? Ne iş yaparsınız? Çünkü yaptığınız başka eserler de var. Onlardan da bahsedelim hafifçe ama önce bir sizi şöyle bir kısa bir biyografi yapalım.
Peki. Şöyle, ben burada bir otel projesinin mermer işlerini yapmak üzere geldim. Babam benim inşaat mühendisi, bir inşaat şeyimiz var, geçmişimiz. Orada mermeri üç boyutlu kullanmayı daha çok
Hı hı.
seviyordum. Yani bir...
Bir kısa bir ara verelim. Çünkü seste bir sıkıntı var.
Peki.
O sesi bir hemen biraz kenardan... Hayır öyle değil. Bir saniye ben hemen ayarlayayım. Şunu bir dakika. Canlı yayın kazaları diyelim.
Olabilir.
Evet, umarım ses şu ana kadar iyi çıkmıştır.
Tamam mı?
Şimdi biraz daha iyi çıkar diye düşünüyorum. Bir yine de kontrol edersen sen sosyal medyandan.
Peki.
Biz devam edelim. Evet.
Yani mermerciyim aslında.
Hı hı.
Yani yapıların normal basamakları, denizlikleri, işte tezgahları gibi bu tür mermer işleri yapıyorum.
Hı hı.
Ama işte mermeri daha boyutsal kullanmayı sevdiğim için heykele yakınlığımdan dolayı ama yani heykel yapmak gibi bir cesaretim yoktu açıkçası.
Hı hı.
Bu konuyla ilgili bir eğitimim de yok.
Alaylıyım diyorsunuz yani.
2011 yılında aslında Muğla Güzel Sanatlar'a girmek için başvurmuştum ama son anda vazgeçtim. Yani bu çünkü günümüzde para kazanılacak bir meslek değil açıkçası.
Hı hı.
O yüzden yani buna bel bağlayarak tabii yani hayat sürdürmek çok zor.
Sanat. Öldükten sonra değer kazanıyor. <laughs> Çok doğru.
O yüzden bir de yani para kazanmak üzere yapılan bir sanatın ben doğru bir çizgide olmayacağına inanıyorum.
Güzel. Sesimizde de problem yok galiba. Devam edebiliriz. Evet. Şimdi siz kapatmışsınız. Hangi malzemeyi kullanıyorsunuz burada?
Şimdi burada ben model çamuru kullandım.
Hı hı.
Öncesinde bir iskelet yaptım demirden.
Hı hı.
Yani içinde kemik yapısıyla orantılı olarak bir taşıyıcı bir demir aksam var.
Hı hı. Hı hı.
Kafasının içinde tabii dağılmaması için tel örgüler var.
Hı hı.
Yani yaklaşık 3 aydır bu hale geldi.
Hı hı. Her aşamasını fotoğraflıyorsunuz herhalde, değil mi?
Tabii ki. Tabii.
Yani en başından şu ana kadar fotoğrafladınız.
Evet. Hatta ilk çamuru da anneme koydurdum. Onun fotoğrafı da var.
Oo, o da ne güzel işte. Annelerimize ve kadınlarımıza verilen değerdir bizler tarafından, biz erkekler tarafından.
Evet. Evet. Yani hayırlı olsun diye annem şey yaptı.
Bu kapak olsun diye özellikle söylüyorum. İnşallah. Ne mutlu.
Açalım mı?
Evet, yavaş yavaş açalım bakalım.
Önce bacakları çok güzel dediniz.
Evet. Hı hı. Evet. Oo.
Şimdi şöyle bir durum var. Onu da söylemeden geçmeyeyim.
Hı hı.
Sağ olsun Ali Güven'in
Vay. Vallahi beni yanağındaki beni bile yapılmış detayları çok iyi.
evet.
Zaten görünüş, tarz ve fotoğraf gibi o zayıflığı, o zarifliği yani burada hemen görüyorsunuz.
Hı hı.
Şu ayakları da isterseniz açalım.
Şimdi bunları ayrı çalışacağız.
Evet. Hı hı.
Yani sandalet, kendi giydiği sandalet de bende şu anda.
Hı hı. Hı hı.
Hiç kullanılmamış bir sandalet de var.
Hı hı.
O sandaletle birebir burada masa üstünde çalışacağız.
Harika. Harika.
Kollarını kestik dün akşam.
Ha, kollarını evet. Hı hı.
Çünkü ellerinde çok özel çalışmamız gerekiyor.
Hı hı.
Kendi yaptığı bir saat, deri kılıf var.
Doğru. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı.
Saatini ve yüzüğünü de yapacağız.
Harika. Harika. Şimdi Ali Güven'in elleri çok önemli. Sandalet yapımında işte çivi, dikiş vesaire. Ben de bir ayakkabıcı, bir kunduracı oğlu olduğum için çok hani rahat anlıyorum bunu. Ali Güven hani kelimenin tam anlamıyla deriyle, o sandalet yapılan deriyle sevişiyor.
Evet.
O parmaklarıyla o kadar çok okşuyor ve onu öyle bir hale getiriyor ki dokuna dokuna, parmaklarıyla dokuna dokuna onu sandaletin o yapısını ayağın anatomisine uygun hale getiriyor. Böyle bir sanatçı, zanaatkar bu anlamda.
Yani kendi kemerlerini,
Evet. Hı hı.
yani bunu da kendisi yapmış zaten.
Hı hı.
Deri aksesuarları da ayrıca yapıyor.
Harika. Peki bu bir kaidenin üzerine duracak. O kaideden de bahsedelim isterseniz.
Şimdi kaidemiz şöyle düşündük. Kaideyi de kompozisyona dahil etmek istedim.
Hı hı.
Çünkü yani beton döküp üzerine mermer kaplayarak bir kaide çok klasik bir şey. Üzerine bir şeyler yazmak.
Çok doğru. Hı hı.
Ben 17 ton ağırlığında büyükçe bir 1 metre yükseklikte bir mermer blok temin ettim.
Hı hı. Hı hı.
Bu deri renginde olan kahverengi bir mermer.
Oo, harika.
Bunun tam ortasında Ali Güven olmuş olacak.
Hı hı.
Dört tarafında da bir oturma düzeni yapıyoruz. Yani Ali Güven'in aslında insanların nasıl bir Ali Güven'in çekim gücü olduğunu, yani orayı bir yaşam alanı haline getirmek istiyorum.
Bir felsefe de yapıyoruz.
Evet.
Evet.
Yani işlevsel bir kaydı olsun istedim.
Çok güzel.
Aynı zamanda bastığı yerde bir deri yığınının, yani deri tabakalarından oluşan bir yığının üzerinde duracak.
Hı hı hı.
Yani dükkanın önünde işte deriler gelmiş.
Müthiş. Hı hı hı.
Hani yatağından biliyorsunuz özel bir deri kullanıyordu.
Biliyorum. Çok iyi biliyorum.
O deriler gelmiş ve üzerine çıkmış dükkanın önünde. İnsanlar da etrafında oturuyor.
Harika, harika. Bu işin bir felsefesi de var. Yani sadece heykeli yapıp ortaya koymakla bitmiyor. Bu işin felsefesi de yapılmış. Yani tam da Ali Güven'e hem o zanaatın içinden, o derilerin içinden ortaya çıkmış bir heykel. Ama insanların içinde, etrafını insanlar sarmış şeklinde olacak ki çok güzel yakışmış. Bodrum'a da çok güzel yakışacak bence. Çok yakışacak hem de.
Evet. Evet.
Peki başka projeler var mı? Buna benzer projeler olacak mı?
Şimdi şöyle, benim bir de musiki yönüm var. Sevgili Bora Uymaz, Bodrum için çok büyük projeleri olan arkadaşım. Onun çocukluk heykelini aslında kendisini birebir yapacaktım ama bir espri olsun dedim. Bora Uymaz'ın ilk müzikle tanıştığı heykel olsun dedim.
Hı hı.
Orada da çocukların müzikle tanıştığında ilk yüz ifadesi ve o şaşkınlık, kiminde gülüyor, kiminde şaşırıyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Öyle bir çocuk ve müzik serisi devam ediyor bir taraftan. Bir taraftan Tamburi Cemil Bey.
Hı hı. Özellikle klasik Türk musikisini sevenler veya bilenler, hani en azından benim yaşım ve üstü olanlar bilir.
Evet. Tamburi Cemil Bey musikide bir büyük bir çizgidir.
Hı hı.
Yani Tamburi Cemil Bey'den önce ve sonra diye ikiye ayrılır.
Çok doğru. Hı hı.
Cemil Bey 1916 yılında öldüğünde heykel yapılması karar alınmış. Hatta bu karar alındığında bu karara şiirler bile yazılmış. Heykel yapılacak diye. Gelin görün ki 2021 yılında bana yapmak kısmet oldu.
Ne güzel bir kısmet.
Onu da çok benzettiğimi zannediyorum.
Hı hı.
Hani umuyorum.
Ben önce Onat Kutlar'a benzettim ama sonra tabii okuyunca bunu kime ait olduğunu Tamburi Cemil Bey deyince evet, ben de klasik Türk musikisini seven, babamdan kaynaklı seven birisi olarak çok doğrusu hoşuma gitti, onu da söyleyeyim.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı. Güzel. Teşekkür ederim.
Peki Tamburi Cemil Bey deyince hangi şarkı akla gelsin insanların?
Şimdi onun yani popüler bilinen çok şarkısı yok.
Hı hı.
Genelde saz eserleri serileri vardır ama Sevdim Seni Ey İşvebaz diye bir Nihavent şeyi vardır.
Hı hı. Evet, en çok da zaten. Hı.
Yürük Semai.
Onu mesela isterim ki hani bütün gençlerimiz dinlesin, duysun. Yani onun açtığı yolu ancak sazendeler bilir. Yani o işin içinde olan, musikiyle ilgili insanlar onun yüceliğini ancak o zaman bilir.
Çok doğru. Çok doğru. Çok doğru. Ama klasik Türk musikisini sakın, sakın ola sadece, ben onu da özellikle Nevzat Atlı'yla da hep böyle konuşmuşumdur onu.
Evet.
Bayati makam olarak değerlendirmeyin. Öyle eserler var ki Dede Efendi'den bugüne kadar gelen klasik Türk musikisinin özel özel eserleri ki klasik Türk musikisinde bir efendilik, bir edep de vardır.
Evet.
Hani onu şarkıları söylerken sevdalısına siz diye hitap edebilen başka bir şarkı var mıdır? Başka bir müzik kültürü var mıdır? Bilmiyorum doğrusunu söylemek gerekirse. Hani küçük suda gördüm sizi diyebilecek kadar böyle siz diye hitap edebilecek o nezaket, o efendilik, o edep Türk müziğinde var diye düşünüyorum.
Evet. Biz 2019 yılında aynı zamanda ilk defa Bodrum'da Tamburi Cemil Bey konseri de verdik.
Hı hı.
Nevzat hocamız da geldi.
Evet.
Hatta orada iki sanatı birleştirdik. Bir arkadaşımız Tamburi Cemil Bey'in yağlı boya portresini yaptı. Nevzat hocamıza vermiştik o dönem.
Hı hı.
Yaşatmaya çalışacağız elimizden geldiği kadar.
Evet, ne güzel. Evet, gördüğünüz gibi son aşamaya gelmek üzere. Bu ne kadar daha sürer?
Şimdi yarından itibaren kalıp alınacak.
Hı hı.
Ondan sonra bronz istiyor yaptıran abimiz.
Hı hı.
Bronz döküm için gidilecek.
Bronz bunun üzerine kaplanacak mı?
Hayır.
Ha.
Öncelikle bunun kalıbını alacağız.
İki kalıp alınacak.
Bir polyester dolgu, polyester döküm yapacağız.
Ha. Ha, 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 ha.
O polyester dökümü bronz atölyesine götüreceğiz. Bronz atölyesi o polyester dökümden kalıp alacak ve bronz dökecek.
Kalıp olacak. Evet.
Yani yaklaşık bir 20 gün, bir ay gibi bir şeyimiz var.
Hı hı. Peki ne zamana düşünülüyor bunun yerine konması?
Şimdi biz belediyeyle temas halindeyiz.
Hı hı.
Yakın zamanda yer ile ilgili bir takım çalışmalar yapılacak.
Tabii ki. Hı hı.
Çünkü çok büyükçe bir mermer konulacağı için onun taşıyıcı durumu ve işte ön hazırlığı yapılacak.
Hı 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 hı. Hı hı.
O arada da bitmiş olur. Yani bir aya kadar bitmiş olur.
Bitmiş olur. Yani yaz, hadi bilemediniz, sonbaharda bu Ali Güven yerine ulaşmış olur diye düşünüyorum.
Olur. Olur.
Harika. Evet, bizim bu haberi sizlere aktarmak bize nasip oldu, bize kısmet oldu. Çok mutluyum. Yani özellikle işte dediğim gibi Ali Güven'in son fotoğrafını çeken bir gazeteci olarak onun da heykelinin yapım aşamasındayken Bodrumlulara aktarmak bana çok gurur verdi. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Elinize emeğinize sağlık.
Ali Güven'le ilgili bir küçük anekdotum var.
Buyurun.
2009 yılında bir arkadaşım gel dedi, seni Ali Güven'le tanıştıracağım dedi.
Gittik. Orada bir model beğendim. Ya dedim işte bu çok güzel, hani bir tane de ben yapabilir misiniz falan. 6 aydan önce veremem dedi. Ben de gayri ihtiyari ya yazın mı giyeceğim, kışın mı giyeceğim dedim. Yani kışın mı giyeceğim? Sonra bana bir bakış attı. Yani biliyorsunuz karakterini, şeyini.
Çok iyi biliyorum. <laughs>
Yani orada aslında ben ne kadar bilmeden konuşmuşum. Şimdi bugün görüyorum ki 50 yıldır sandaletini giyenler var.
Çok doğru. Çok doğru.
Yani.
Yani Mehmet Bozoğlu şimdi Bodrum Gündem'de de yazmaya başladı. Amcam da işte Bodrum'a gelip o sandaletini aldığı zaman bunu Ali Güven'den aldım demişti. Ben çocuktum o zaman, düşünün.
Evet.
Yani hani yüzyıllarca da sürecek Bodrum sandaletinin o marka değeri işte bu rahmetli, bu merhum insan Ali Güven sayesinde oldu. Tarihe de iz düşmüş oldu.
Evet.
Geçtiğimiz hafta da biliyorsunuz canlı yayında biz yine Aksona Mehmet'le birlikteydik ve Aksona Mehmet de Ziya Güvendiren'in yaptırdığı o mavi boncuk Aksona gayığının değiştirilmiş bir parçasını bana hediye etti. Ne büyük bir gurur. Düşünsenize ustalar, işte bu ustalar yüzünden Bodrum Bodrum olmuş. Şimdi koca koca binalar yapılıyor, koca koca evler yapılıyor.
Evet.
İşte başka da bir şey söylemeye gerek yok. Şimdi sanatın içine siyaseti veya işte o olumsuzlukları koymayayım ama Bodrum'u yaşamak istiyorsanız Bodrum'u korumak zorundasınız.
Hı hı.
Bodrum'un bu insanların bugüne kadar getirdiği o markayı korumak zorundasınız. Yoksa başka Bodrum yok, olmayacak.
Evet.
Bunu da özellikle buradan bildirmiş olalım, değil mi?
Neyzen Tevfik ve Cevat Şakir'i de unutmamak lazım tabii ki. Onlar başta.
Aynen öyle. Aynen öyle. Belki bundan sonra bir yine Bodrum sever hem Neyzen Tevfik'in hem de Cevat Şakir'in bir heykelinin yapılmasını, birebir heykelinin yapılmasını isteyebilir.
Hı. Evet. Evet.
Belki bununla ilgili bir sponsorluk da oluşmuş olur.
Benim aslında bir projem var o konuyla ilgili.
Hı hı.
Hani oradan girdiniz, öyle söyleyeyim. Tepecik Camii'nin yanında biliyorsunuz eskiden çok güzel bir kahve vardı, kahvehane.
Hı hı. Hı hı.
Neyzen Tevfik ilk ney sesini o kahvede duymuş. Ben şöyle bir buluşma düşündüm. Yani o kahveyi de aslında canlandırmak için. Orada bir kahve masasında Neyzen Tevfik'le Cevat Şakir karşılıklı oturuyorlar.
Müthiş olur.
Üçüncü sandalyede hani fotoğraf çektirmek isteyenler için falan.
Müthiş olur.
Yeri de Türkan Saylan'ın hemen sağ tarafı, evet.
Hemen yanı. Evet, evet.
Aslında başkanımızla biz bu konuyu konuşmuştuk. Cevat Şakir büstü istemişti benden. Ben de Cevat Şakir'i sadece bir büstle anlatamayız yani. O kadar çok yönü var ki.
Bir hikaye oluşturmak lazım, değil mi?
Tabii. Şimdi orada mesela yazarlık yönüyle ilgili Daktilosunun parçalanmış bir halde düşünün. İşte tuşlarının oturma düzeni olduğunu belediyenin karşısında. Yani orada yazarlık yönünü, Deniz Müzesi'nin karşısındaki o iki tane okaliptüsten bir tanesini sularken
Hı hı hı. Ekerken, dikerken değil mi?
Cevat Şakir'in. Bunun gibi bir takım şeylerimiz var.
Harika. Yani Ahmet Aras bu konuda Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras çok iyi, nitelikli düşünen bir belediye başkanı ve bu konuyla ilgili hakikaten çaba da gösteriyor bunların olması için.
Görüşeceğiz inşallah. Tabii ki.
Sanıyoruz mutlaka bu projelerin oluşması, yani bu tür projelerin mutlaka Bodrum'a kazandırılması için elini taşın altına sokacaktır. Bu konuda hiçbir kuşkunuz olmasın.
Evet.
Hatta Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Osman Gürün de aynı şeyi yapacaktır diye düşünüyorum. Çünkü Muğla'yı bir bütün olarak düşünmekte fayda var.
Hı hı.
Muğla birdir diyor ya hep Büyükşehir'in değerlendirmesinde. Bir bütün olarak değerlendirdiğimizde Seydikemer'den Bodrum'a kadar olan bütün bu Muğla ilini kapsayan herkesin heykellerinin bir yerlerde olması ve işte kent estetiğinin içine karıştırılması, yaşatılması gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani Gökova'da Oktay Akbal'ın da bir böyle birebir heykelinin olması benim ustamdır bir de özellikle Cumhuriyet Gazetesi'nden. Onun da olması ne kadar hoş olmaz mı diye düşünüyorum. Çok güzel olur diye düşünüyorum. Bu anlamda belki Kerimoğlu'nun, o bizim bildiğimiz Kerimoğlu'nun bu Mumcular tarafındaki köyünün olduğu yere de belki bir heykelinin konması çok hoş olur diye düşünüyorum.
Evet. Hı hı.
Bodrum'u çünkü sadece deniz, kum, güneş ve işte o magazin kültürüyle hatırlanmadığını, binalarla hatırlanmadığını da anlatmak için bunlar çok önemli diye düşünüyorum.
Evet. Tabii dünyanın yedi harikasından biri burada.
O kadar.
Buradan giden heykelleri dünya görüyor ve yani biz hala üzgünüz tabii ki o heykeller keşke burada olsaydı. Yani Bodrum'un bu konuda aslında tarihiyle ilgili bir sorumluluğu var.
Çok doğru.
Çok çok daha iyi heykellere ve fikirsel çalışmalara ihtiyaç var.
Çok doğru. Evet, programımızı tamamlıyoruz. Bu programı yapmaktan ben de heyecanlandım. Sen de heyecanlısın görüyorum zaten.
Çok, evet.
Ama Ali Güven heyecan versin. Bütün Bodrum severlere heyecan versin. Bodrum'un tarihine ismini yazan bu adamın şehir merkezinde, dükkanın tam orada bir heykelin olması, etrafında da insanların oturup onunla hasbihal etmesi, hayal kurması dileğimizdir ki öyle olacağını düşünüyorum. Çünkü çok güzel olmuş. Gerçekten çok beğendim. Yani yanağındaki ben dahi burada detay olarak işlenmiş. Çiçek, biraz da buraya gelirsen eğer şeyin detayını da görmüş olacaksın. Özellikle saç kesim şekli falan yani böyle çok ilginçtir. 80'li yılların tarzıdır bu saç kesimi. Çok da hoş olmuş yani.
Bir de işte Romalı tipi var.
Evet, Romalı tipi var değil mi?
Evet.
Evet. Biraz bu tarafa doğru şu beni özellikle göstermek istiyorum. Çok güzel. Ayakları 43 numara olacak. Yani o da birebir işlenecek.
Tabii.
Detaylar çok önemli.
Tabii ki.
Çok güzel.
Peki, evet, yayınımızı burada tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi bu özel, bu güzel heykel tamamlanmak üzere. Bu yaz, hadi bilemediniz, sonbaharda yerine konmuş olacak ve diliyorum ki bu ve bu isimler gibi özel insanların heykelleri Bodrum'un her yerinde yayılır ve işte kent estetiğine, sanatına, kültürüne bir çizik atılmış olur diye düşünüyorum. Ziya Usta'nın da bekliyoruz inşallah. Onun da heykeli dikilsin. İşte Aksona'nın yaşarken dikilsin heykeli. Ne güzel olur, çok hoş olur diye düşünüyorum. Ressamlarımızın heykelleri dikilsin. Buraya emek vermiş insanların, buraya için mücadele vermiş, Bodrum için mücadele vermiş insanların heykellerinin dikilmesi kente büyük bir estetik kazandıracaktır. Büyük bir kazanç olacaktır bu. Geleceğe aktarmak anlamında. Yeni sürprizler de var. Özellikle Dibeklihan'da bir sergi açılacak. Onun hazırlıklarını da yaptığını zaten söyledi. Yakında bu heykelle ilgili, yontu değil de bir oluşumla ilgili çok güzel şeyler olacak. Haberiniz ola, biz haber vermiş oluruz. Bodrum Gündem olarak böyle bir haberi vermekten dolayı gurur duyuyoruz. Çok çok teşekkür ediyoruz izleyenlerimize, takipçilerimize.